Depremin üzerinden tam yirmi üç yıl geçti.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, kentsel dönüşümde kira desteğinin artacağını duyurdu.
Konutlarımızın yarıdan fazlasını teslim ettik.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul'da düzenlenen bir kentsel dönüşüm projesi teslim töreninde kameralar karşısına geçti. Eylül ve Ekim aylarında başlayacak yeni sosyal konut kampanyası müjdesini veren Bakan Murat Kurum, projede çok sayıda firmanın yer alacağını söyledi. Bakan Kurum'un açıkladığı yeni sosyal konut kampanyasında faiz ve alım desteği olacak ve kampanya ile konut fiyatı ve kiralarda düşüş olacak. Kampanyaya katılan firmalar süre boyunca fiyatta değişiklik yapmama sözü verecek. Bireysel kentsel dönüşümde kira desteği yüzde otuz artışla bin beş yüz lira olacak. Bireysel kentsel dönüşümde şu an dört yüz baz puan ve dört yüz bin olan oranlar altı yüz baz puan ve altı yüz bine yükseltilecek. Belediyelerin kentsel dönüşüm projelerine yüzde elli faiz desteği verilecek.
Vatandaşlarımıza kentsel dönüşüm sürecinde bakanlığımız kentsel dönüşüm